Meyank şerbet. Bureden soğuk meyank.
Öncelikle sizinle başlayalım. Ne kadar süredir Mardin'desiniz ve Mardin'de şu ana kadar gözlemleriniz nelerdir, aktarabilir misiniz?
Tabii ki. Memnun oldum. Hoş bulduk. Mardin'e dün geldik. Bir doğu turuna çıkmıştık. Açıkçası hiç beklemediğim kadar sıcakkanlı insanlarsınız. Ve çok canlı. Gece dahi insanlar o kadar rahat ve o kadar güvenilir ki ben şaşırdım. Bilinenin aksine çok rahat hareket ettik. Gece çok eğlendik. İnsanlarınız çok sıcakkanlı, çok dost canlısı ve hiç rahatsız edilmedik. Çok keyifle gezdik, çok memnun kaldık. Umarım yine gelirim. Çok keyif aldım. İyi ki gelmişim. Çok güzel.
Mardin güzel yer.
Mardin çok güzelmiş. İlk defa görüyorum.
Evet, normalde nerede yaşıyorsunuz?
Ben İstanbul'da yaşıyorum, Tuzla'da. İzmir'den geliyorum ama önce oraya geldim. Ailem orada. Aniden gelişen bir turdu bu. İşte Urfa, Diyarbakır, Adana derken Mersin falan derken ama ben Mardin'de çok keyif aldım. Yani başka bir havası var, başka bir aurası var. Hiç beklediğim, yani daha doğrusu ümit ettiğimin üstünde bir keyifli vakitti. Açıkçası yine gelmeyi istiyorum. Yani burada çok farklı şeyler hissettim. Güzel ya, çok güzel. Umarım yine gelirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, rica ederim.
Çok sağ olun güzel yorumlarınız için.
Çok memnun oldum tanıştığımıza hepimize, hepimiz.
Biz teşekkür ederiz. Ama siz böyle en sıcak dönemde de olsa Mardin'e gelmeyi ihmal etmemişsiniz. Bu konuda ilgili biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Kültür turizmi insanların aslında kendi vatanını, kendi yurdunu her zaman tanıyabileceği bir sektör. Yani deniz, kum, güneş değil mesele. Elbette ki en sıcak zamanlarda bunlar güzeldir ama burayı bu sıcakta da yaşamak lazım. Yani bir yeri her haliyle yaşamak güzel, halde yaşamak güzeldir.
Görmek lazım.
Valla bir yeri seviyorsanız oranın sıcağı çok da sizi tesir etmez. Önemli olan keşfetmektir. Kültürünü, kökünü, seni besleyen damarlarını keşfetmek, onları hazmetmek, bunları yaşamak, bir olabilmek. Birlik güzel şey. Bunun sıcağı soğuğu, zamanı, vakti yoktur. Amaç aslında her vakitte, her anda herkesle an olabilmektir, bir olabilmektir. Bunun sıcağı da soğuğu da yoktur. Önemli olan gelebilmektir. O cesareti gösterip her anda doğru yerde yaşamaktır. Her anı. O yüzden bunun vakti yoktur. Yani sıcak insanları etkilememeli.
Tarihi tarihin içinde yaşamak gerekir.
Tarih anda gizlidir.
Aynen.
Yaşam anda gizlidir. O yüzden sıcak çok da önemli olmamalı.
Şimdi yanımda iki tane hanımefendi var. Hoş geldiniz Mardin Haber yayınına.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, isimlerinizi öğrenebilir miyiz?
Merve ismi.
Yeşim ben de.
Evet. Şimdi biz halkımızla sohbet ediyoruz. Turistlerle de yine aynı şekilde. Siz turist olarak Mardin'i nasıl buldunuz? Mardin'in turizm potansiyeliyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Biraz kısaca bilgi alabilir miyiz?
Ben Mardin'i çok merak ediyordum zaten. İstanbul'dan geldik. Gayet de beğendik. Gayet güzeldi. Şu an eski Mardin'i geziyoruz. Tarihsel olarak çok güzel zaten. Eski evleri falan çok hoşuma gitti. İstanbul'u da çok merak ediyordum zaten. Gezmek istiyordum. İyi ki gelmişim yani. Bence herkes gelip görmeli. Çok beğendik.
Evet. Mardin'e ilk defa geliyorsunuz. Doğru mu? Peki Mardin'e geldikten, gördükten sonra burası çok güzelmiş, buranın turizm potansiyeli yüksek. Keşke daha önceden haberimiz olsaydı da gelseydik, görseydik, daha çok insanın burasını ziyaret etmesini istiyorum diyor musunuz? Yoksa çok fazla etkilenmediniz mi? Nasıl düşünüyorsunuz?
Ben çok beğendim. Bence herkesin gelip görmesi gerekiyor. Özellikle turistlerin. Çünkü başka bir atmosferi var. Uçaktan iner inmez de bunu <laughs> fark ettim zaten. Çok güzeldi. Sadece sıcağı biraz çok fazla. Onun dışında her şey çok güzel bence.
Ya her şeye rağmen
Çok beğendik.
Evet.
gelip görülmesi gereken bir yer yani. Antik, çok eski, eski geleneklere, medeniyetlere dayanan bir şehir. Kesinlikle bence biz de gelmek için çok geç kalmışız diye düşünüyorum şahsen. Herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Gerek yerli milli insanlarımız, gerekse turistlerimiz kesinlikle gelin ve Mardin'i ziyaret edin. Pişman olmaz.
Evet, bence de.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok sağ olun. İsmini öğrenebilir miyiz?
Les El Ahmet.
Leys El Ahmet.
El Ahmet.
Leys El Ahmet. Nerelisin?
Buralıyım.
Ama köken olarak
Suri.
Suriyelisin köken olarak. Leys isminin anlamı nedir?
Aslan.
Arslan demek Leys. Çok güzel bir ismin varmış.
Peki Mardin'de kaç senedir yaşıyorsun Leys?
15 sene. Hepimiz.
15 sene oluyor. Ailenle beraber yaşıyorsun.
Evet.
Peki Mardin'i seviyor musun?
Çok. Çok Mardin'i seviyorum.
Evet. Peki bize Mardin'le ilgili birazcık bahseder misin? Mardin'de neler yapıyorsun?
Sür, işte, uçuruma uçuruyorum bazen. İşte bir şeyler yapıyorum.
Evet. Uçurtma seviyorsun.
Evet.
Peki. Peki Leys, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Sağ ol.